Hiç düşündük mü sıfır neden bu kadar önemli? Eğer ki merak ediyorsanız izlemeye devam edin. İnsanlar evreni anlamak, tanımak, anlamlandırmak için çok fazla ilim dalıyla uğraşmışlar ve bu ilimlerde kendilerini geliştirmişlerdir. Harezmi de Bilgelik Evi'nin babası, cebir ve astronominin atası olarak bilinir. Peki hepimizin bildiği bu sıfır nereden çıktı? 780 yılında doğmuş olan Harezmi hayatının büyük bir kısmını o zamanın ilim ve kültür başkenti olan Bağdat'ta geçirdi ve cebir ve bizim çok bildiğimiz sıfırı o buldu. Harezmi ilk önce Horasan'a, ondan sonrasında Bağdat'a geçti. Bağdat'a geçmesinin en büyük sebebi o zaman Bağdat'ın en büyük ilim ve kültür merkezlerinden biri olmasıydı. O dönemin Abbasi halifesi El-Memun kendisinden önceki halifeler gibi ilme çok fazla önem vermiş ve bununla alakalı çalışmalar yapmıştır. Bu gelişim yolunda Bağdat'ta Şemmasiye, Şam'da ise Kasiyyün gözlemevlerini kurdu. Beytül Hikme yani Hikmet Evi onun döneminde tamamlandı ve rasathaneler de ona bağlı olarak kuruldu. Yurt dışına birçok kişi gönderen Ebu'l Memun oradaki kitapları Arapçaya tercüme ettirerek Beytül Hikme'nin kütüphanesinin gelişmesini sağladı. Beytül Hikme'deki bu gelişmeler aynı zamanda Harezmi'nin de dikkatini çekti. El-Me'mun'un onu daveti üzerine saray astronomu olarak çalışmaya başladı. Kısa sürede işlerinden dolayı adını duyuran Harezmi, Beytül Hikme'nin yöneticisi oldu. Harezmi'yi aslında bu kadar adından söz ettiren şeyler onun matematik alanında yaptığı çalışmalardır. Biz bugün aslında belki de matematikte bildiğimiz birçok kavramı Harezmi'ye borçluyuz. Cebir'i tüm dünyaya o tanıtmış ve cebirin matematikte ayrı bir bilim dalı olarak ele alınmasını sağlayan da Harezmi'nin kendisidir. Çıkarma işleminde hiçbir şey kalmadığı zaman bir yuvarlak yaz ki orası boş kalmamış olsun. Bu küçük yuvarlak bir konum işgal etmek zorundadır. Çünkü aksi durumda daha az konum kalır. Bu 9 rakam ve yeni sembol sıfırla birlikte bütün işlemleri yapmak mümkündür diyen Harezmi sıfırı da bulan kişidir. Bugün bilgisayarlarda kullandığımız algoritma yani düzenli sistemi ve ondalık sayıyı da o bulmuştur. Ve sıfırı bulması demek aslında ikinci dereceden denklemleri çözmemizi de çok fazla kolaylaştıran bir diğer etkendir. Yani bugün öğrendiğimiz x, sıfır, cebir, algoritma gibi birçok terimin atası Harezmi. Eğer ki Harezmi'nin ismini görürseniz bunlar aklınıza gelsin. Bugün Harezmi ile tanıştığımıza memnun olduk. Bir sonraki düşünürümüzü tanımak için takipte kalın.